Show T V'nin merakla beklenen dizisi Kalpazan dördüncü bölümüyle yine izleyicilerini ekran başına kilitledi. O üç Medya'nın yapımcılığını üstlendiği ve Saner Ayar'ın yapımcılığını yaptığı dizinin bu bölümünde karakterler arasında heyecan dolu anlar yaşandı. Peki, Kalpazan dördüncü bölümde neler oldu? dördüncü bölümde neler yaşandı? Bu bölümde Ayşe'nin tedavi sürecinin ardından iyileşmesi ve cesur bir adım atması dikkatleri üzerine topladı. Artık yürüyebilen Ayşe, Kartal'ı araştırmaya başlar ve ona ulaşmak için gizli bir takibe başlar. Ayşe'nin bulduğu bilgiler dizinin gidişatını etkileyebilir ve karakterler arasındaki karmaşık ilişkilerin ipuçlarını verir. Ayşe'nin peşine düştüğü kişi ise Bulgari'dir ve bu karakterle ilgili daha fazla bilgi edinmesi önümüzdeki bölümlerde büyük bir sırrı açılacaktır. Kartal'ın ise Adem'e kurduğu tezgahın peşinden gitmesi bölümün en kritik anlarından biriydi. Adem, Bayram'dan daha fazla para basması için baskı görünce reddettiği bu talebin bedelini ağır öder. Bayram'ın adamları Adem'i alıp uzak bir çöp konteynerine atarak ölümle burun buruna getirir. Adem'in baygın haldeyken gözlerinin kapanmaya başlaması izleyiciyi gerilimle dolu anlarla baş başa bırakır. Neyse ki bir gölge Adem'i kurtarır ve bu kurtuluş izleyenlerin merakını arttırır. Canan ve Adem arasındaki gerilim. Diğer yandan Canan ve Adem arasında gerilim tırmanmaya devam ediyor. Adem, boşanmak istediğini Canan'a açıkladıktan sonra Canan'ın tutumu değişir. Bu durum, Canan'ın kendi hayatını istediği gibi yaşama kararlılığını pekiştirir. Canan'ın yeni bir yola girmesi, dizinin geleceği için heyecan verici gelişmelerin habercisi olabilir. beşinci bölümde neler olacak? Kalpazan dizisinin beşinci bölüm fragmanı merakla bekleniyor. on sekiz Kasım Pazartesi akşamı yayınlanacak olan yeni bölümde Ayşe'nin peşine düştüğü Bulgari ile olan ilişkisi daha da derinleşecek gibi görünüyor. Kartal, Adem'in başına gelen olaylarla yüzleşmek zorunda kalacak ve belki de dizinin en kritik noktasına gelinmiş olacak. Bu bölümdeki gelişmeler hem karakterler arası çatışmaların daha da büyümesine hem de gizemli olayların açığa çıkmasına yol açacak gibi görünüyor. Kalpazan dizisinin hız kesmeyen temposu izleyiciyi ekran başına kilitliyor ve yeni bölüme olan beklentiyi artırıyor. Yeni bölüm ne zaman? Kalpazan dizisinin beşinci bölümü on sekiz Kasım Pazartesi akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Show T V ekranlarında izleyicileriyle buluşacak. Bu heyecan dolu yeni bölümü kaçırmamanız için hazırlıklı olun.